Benim babam bir kere bile benim elimden tutmadı, biliyor musunuz? Bir kere bile. Annem bir çocuk doğurdu. Babam o çocuğun elinden hiç tutmadı. Ben kötü bir çocuk değildim gerçekten. Canım yandığında o kadar sessiz ağlardım ki ağlayıp ağlamadığımı ben bile anlamazdım. Kötü bir çocuk değilsem neden babasızdım? İpsiz bir uçurtmaydım çünkü. Bütün babasız kızlar gibi ipsiz bir uçurtma. Ağaçsız bir yaprak. Eli tutulmaz biz babasız kızların. Ama sanmayın ki gücümüz yok. Sabrımız az belki ama tahammülümüz babasızlığımız kadar çok.
Ölene ağlayamaz ki. Git.